Evet, selamlar arkadaşlar. Hepinize merhabalar, hepinize selamlar. Yeni bir Modern Warships videosu da birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Şükür olsun arkadaşlar, ben deyim. Hani yine hayata devam, herhangi bir şey yok. Bu arada havalar soğudu arkadaşlar. Lütfen kendinize dikkat edin. Güzel giyinin. Ee, kendinize iyi bakın. Önemli olan sağlıklı olalım, iyi olalım. En önemlisi bu. Şimdi arkadaşlar biz birkaç gün güncelleme aldık biliyorsunuz. Sohbetimiz, e, sohbette yeni e, bir değişik sistem oldu. Bu daha iyi oldu aslında. Hani biraz daha sohbet hızlanmış. Biraz daha güzel gidiyor sohbet. Bakalım ilerleyen zaman daha da güzel olacaklar olacaktır gibime geliyor. Bir de altın av etkinliği gelmiş. Bizim meşhur altın avımız. Yine neler var? Altınla çevireceğiz değil mi? Güzel bir şey var mı? Gece yarısı kalesi var. Hmm, bu olabilir. Bir deneyebiliriz bunu. yetmiş beş çarptı veriyor. Ya istesek alırız. Şunu aslında alsak olur da. Neyse ben onu bir ileride alıp bakın. Gümüş. Gümüş nasıl efsanevi ya? Gümüş efsane mi arkadaşlar burada? Demek ki efsaneviymiş. Burada Vanguard mavi. Bak benim sevdiğim kamuflajlardan birisidir bu. sıfır doksan altı var. Onun haricinde J yirmi var. Onun haricinde R F Veliki var. Veliki bizim eskimeyen gemilerden birisi. E, Bulava var. Tamam, neyse altın da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şu I N S'ye bir, bir tur daha bakmak istiyorum ben videoda. Bir de şu K beş e, füzeleriyle birlikte. E, K beşleri nasıl alacağınızı biliyorsunuz aslında. K beşlerin donanım mağazasında satılıyor. E, hemen K beşe bakalım. K beş burada sekiz buçuk milyon T L'ye denk geliyor. Yani T L diyorum ya. Oyun kredisine denk geliyor arkadaşlar. sekiz buçuk milyon <laughs> T L olursa tabii ki bu füze sekiz buçuk milyon T L aslında hani bunlar tabii nükleer füze. Bunların tabii fiyatları çok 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 uçuktur yani milyon dolarlarla ölçülüyordur da. Yani örnek veriyorum ben tamamıyla böyle hani fiyatımız da böyle farazi oldu ama hani T L cinsinde. Yani böyle on milyon yirmi milyon dolar deseydik füzenin başına yani belki olabilirdi. Çünkü onların füze, yani nükleer füzelerin fiyatları çok başkadır. Yani çok uçuk bir fiyatları vardır. Bu da nükleer bir füze. Nükleer Hint füzesi. Hani gerçekteki şeyini bilmiyorum. Yani gerçekteki hani durumu nasıl yapılıyor mu, prototip mi, o konuda pek bir bilgim yok ama hani olsaydı yine sekiz buçuk milyon, dokuz buçuk milyon dolar. Hani ne bileyim, hani örnek veriyorum, tamamen farazi konuşsam da hani tamamen hani örnek verisi versem de o civarlarda olurdu gibime geliyor. Tabii fiyatlar çok değişiktir, o başka. Gerçekte işler çok çok başka ilerler. Şimdi bu arkadaşlar var. Bu arkadaşta bir K on beş var. Sagarika var. Ee, onun üzerinde K beşler var. Bir de ben Tiger Shark taktım. Tiger Shark saptırma olmasın diye taktım ama Tiger Shark yerine e, ben full tier ne zamandan beri oynamıyorum. Bir full tier alalım. Bir full tier'da bayağıdan beri oynamıyorum. Bakın bayağıdan beri bunu oynamadım. Şöyle bir hakimiyet modu girelim. Hmm, hakimiyet girelim ya. Bizim hakimiyet modu bizim olsun. Bu arada kayıtta mıyız? Kayıttayız. Bakalım. Ha bu arada denizaltının biraz daha özelliğine bakalım. Ondan sonra zaten videoyu artık orada devam edeceğiz.
Şimdi denizaltımızın potansiyel D P M sağlamlık dört yüz yirmi dokuz bin, hızı yirmi bir nokta beş, manevra kabiliyeti sekiz iki, normal. Görüş menzili biraz daha var ama tabi diğer gemiler aşacağı için o bizim için çok da mühim değil. Havadan görünürlük tamam, sıkıntı yok. Su altı görünürlük falan vesaire. Şimdi oksijen kapasitesi iki yüz yirmi. Oksijen kapasitesi iyi ama zaten biz uzaktan oynayacağız. Ee, balistik füzeleri kullanacağımız için bir problem yok. Hani uzaktan oynayacağız ama yerine göre de düşmanla tabii bir e, göğüs göğüse mücadele yaparsak bomba atarlarla bizi alırlar arkadaşlar. Bomba atarlar konusunda zayıf. Balistik füze konusunda çok iyi bir gemi ama e, bomba atarlar konusunda zayıf bir gemi, zayıf bir denizaltı, unutmayın bunu. E, bomba atarları hani ne kadar torpido atsanız da bomba torpidolarınızı imha edeceklerdir. E, balistik füzeler için de belli bir noktada olmanız lazım. Hani düşmanın dibine girseniz de işinize, yani düşman dibinize girerse balistik füzeler çalışmaz. Durum bu. Bir bakacağız. Bakalım nerede olacak. Şöyle ben bir, biraz gemiyi geri götüreyim. Biraz ilerleyelim bakalım. Düşmanı bir görelim. Çok güzel. Helikopterler düşmanı açtı. Biz şöyle bir düşmanı bir görelim. Düşman nerede? Ne yapıyor? Ah be, kapanmasaydı çok iyiydi. Biz gidene kadar kapandı. Sorun yok. Bekleyeceğiz. Ben şuraları bir sallayayım ya. Hmm. Evet, buraya atabiliriz, evet. Tam düşündüğüm gibi şöyle şuraya doğru atsak. Şuraya atsak. Şuraya atsak. İlk füzenin spawn'u güzel ama şey biraz e, mesela iyi dolu, dolum hızı da iyi. Diğerinin mesafesi uzun. Güzel vurdular. Şöyle biraz daha öne doğru atalım. Düşman öne doğru atalım, evet. Tamam, düşman öne doğru atalım ki orada patlasın. Orada verdiği kadar hasar versin. Tamam. Gemiyi durduralım. Tamam. Ateş işi bitti. Şimdi şöyle bir gidelim. Bir tane var burada. Var olduğunu söylüyor. Göründü kapandı değil mi? Evet, oradaki görüntü kapandı. Burada bir yerde ama. Bir C'yi bir bombalamamız lazım. Nerede bu? Burada bir yerde değil mi? Tamam. Şuraya bombalamaya devam edeyim ben.
İlk füze dolumuz güzel. Güzel vurdu füzeler. Ama açışımız yok artık oraya. Heh, burada. Tamam, koşu yolunu doğru atacağız. Bu arada artık çıkmamız lazım buradan. Tamam, iyi. Saklanmışız biz buraya. Güzel. Bizim oksijen bu arada finish. Tamam. Kaçma kaçma, buraya gel. İyi vurduk onu da. Biz biraz bir çıkalım. Ha, oksijenimiz varmış lan. Ben oksijen bitti sandım. Bir an ben şeyde sandım gemiyi. Hani ben atış yaparken daldı sandım. Sorun yok şu anda. Arka nasıl var ama. Torpidoları attık ama boşa gitti onlar. Biz bölgeyle geçiremedik ya. Bizim sorunumuz o şu anda. Aslında çok şey değiliz ama bölge alamamışız. Ya uzaktan oynamak için ideal bir denizaltı şimdi. Tamam, uzaktan oynanabilir. Ama işte takım çok pusuk oynuyor şu anda. Yani takım hiç oynamıyor neredeyse. C'yi düşürüyoruz. Tamam. Bak A'ya gitmesi lazım orada. A'ya gitmiyor. Ben, ben de A'ya gideyim bari o zaman. Tabii oksijen falan da olsun. Dolmuş. Güzel. A'ya nasıl dolaşsak şunu dolaşalım mı? Buradan dolaşalım. Varyak var burada. Güzel. Diyorum bomba atarlara karşı çok savunmasız bir gemi.
Çok güzel vurduk ama orada. Gerçekten güzel vurduk. Biraz da arkasına. Vallahi güzel yok ettik orada. Orada güzel oldu işte. Ama bizim de tabii bitti yani canımız ama güzel aldık onu. Ya bizim bölgeyle geçirmediler. Sorun orada bak, biz B'ye gidiyorduk alamadık. A'ya, A'ya gidiyorduk alamadık. C onlarda yine. Neyse ben bu oynanışa bakayım. Hop. Takım arkadaşlarına yardım edeyim bari. Yani en azından şu anda bölgeyle geçirirken maç alamayacağımıza göre. Şurada gezecek herhalde o muhtemelen. Şu şuralara atalım. Koşu yoluna doğru atarsak belki bir şeyler yapabiliriz. Bir şeyler vurduk ama işte o kadar. Bir saniye. Biz şu an neredeyiz? Şuradayız. Yeni geldi ama olsun. Ama yine de güzeldi yani oynanış. Biz elimizden geleni yaptık da. Yani arkadaşlar pek bölge alamadılar. Neyse sağlık olsun. En azından gemiye bakmış olduk. Bu arada güzel. Orada yok etme şeyi güzeldi. Uzaktan çok güzel oynanabilen bir denizaltı bu. Ha abi ben bunu uzaktan oynayacağım. Hani ben takımla gireceğim. Hani arkadaşlarımla oynayacağım diyorsanız gerçekten güzel bir denizaltı. Arkadaşlar önden giderken siz de rahat bir şekilde hani düşmana hani e, ateş desteği, hani takım arkadaşlarınıza çok yüksek bir ateş desteği verebilirsiniz. Gerisi de sizin oynanışınız ve takdirinize kalmış arkadaşlar. Ben soru istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Şimdi kendinize iyi bakın. Çok da video uzatmayacağım. Hani e, zaten bildiğiniz bir denizaltı. Daha önce biz bunu oynamıştık. Ama ben yine de hani en azından bir son halini tekrardan çekmek istedim. Evet oynanabiliyor. Birinci füzenin spawn oranı güzel. Hani güzel, hızlı, çabuk doldurabiliyor. Ama tabii ne istiyor bu denizaltı? İşte takım istiyor. Hakimiyet modu gibi modlarda bir takım lazım buna. Çünkü diğer takım arkadaşlarınız ee, hani bölge ele geçirirken falan sizin de onlara atış desteği sağlamanız lazım. Güzel bir denizaltı. Orada yok ettik zaten. Denizaltı gemiler bile hani alabilecek potansiyele sahip. Sadece düzgün oynamak lazım. Düzgün oynadığınız zaman her türlü şey, türlü, yani her türlü taktiğe uygun söyleyemedim. Yani düzgün oynadıktan sonra her türlü taktiğe uygun. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Ben soru istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.